Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Kant Akademi'nin C E O'su var. Şimdi size biraz Kant Akademi'den bahsedecek.
Merhaba, ben Muratcan Kocakulak. Ee, Boğaziçi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği bölümünde okuyorum şu anda. Aktif olarak Kabataş Erkek Lisesi mezunuyum. Şu anda girişimimiz Kant Akademi'den bahsetmek istiyorum. Ee, Kant Akademi iki bin yirmi yılında kuruldu. Ee, şu mottoyla: başarmış öğrenciden başaracak öğrenciye, te-, başarmış öğrenciden başarmak isteyen öğrenciye tecrübe aktarımını profesyonel bir şekilde sağlamak amacıyla kuruldu Kant Akademi. Şu anda kurulduğumuz iki bin yirmi senesinden beri on binden fazla öğrenciye hizmet verdik. Bünyemizde şu anda aktif olarak beş yüzden fazla hizmet alan öğrenci bulunuyor ve, e, amacımız da elde edilen tecrübeyi insanların profesyonel bir şekilde ulaşmasını sağlamak, aracı rolü üstleniyoruz aslında. E, şu anda operasyonlarımızı Y K S alanında yürütüyoruz. Bünyemizde yüz elliden fazla, e, akademik derece yapmış koç bulunuyor ve dilediğiniz filtreleme sistemiyle dilediğiniz koçu bulup şu anda sitemiz üzerinden, kant akademi nokta com üzerinden, e, tek tıkla siparişinizi yapıp sürecinize başlayabiliyorsunuz. Tamamen arkada Kant Akademi olarak süreci denetliyor ve size aslında bir şablon oluşturuyor. Sizin ilerleme şablonunuzu oluşturup sizin, e, yol haritanızı, yol, yol haritanızı size eşlik ediyoruz aslında Y K S sürecinde. İlerleyen süreçteki amaçlarımız da oluşturmuş olduğumuz bu kliği, Y K S boyutundaki kliği danışmanlık verilebilecek diğer alanlara aktarmak. Mesela yurt dışı danışmanlığı, mesela yüksek lisans, mesela master, mesela K P S S, mesela Ö A B T vesaire. Çünkü oluşturduğumuz olduğumuz işte şu anda güncel halinde oluşan bir ölçeklenmiş bir yapı var. Öğrenciler memnun ve gerçekten optimize bir sistem oluşturduk. Neden bunu diğer alanlar için oluşturmayalım? Ee, ilerleyen süreçteki amacımız da öğrenci sayımızı ve, e, danışman sayımızı aslında arttırarak kümüle profesyonel bir hizmet vermeye devam ediyor olmak, e, bir tecrübe köprüsü platformu özelliği taşımak diyebilirim genel olarak.
Teşekkürler.
Ne demek?
Ve size, yani benim güzel on ikinci sınıf takipçilerim için çok güzel bir indirim aldım. Bize ne vereceksiniz?
Size bir aylık, e, koçluk hediye edelim. E, takipçilerden.
Tamam, bir kişiye mi? Tamam.
Kişi. Kaç kişi olsun? İki kişi olsun istersen.
<laughs> İki olsun.
Ya da iki kişi olsun. Tamam, hadi olsun.
Tamam, iki kişiye bir aylık koçluk hediye edeceğiz. Ayrıca da Mumcu yüz elli koduyla yüz elli T L indirim var diğer takipçilerime de. Kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. O zaman yorumdan çekiliş yapacağım ben. Sonra sizle iletişime geçip.
Aynen, aynen öyle. Haberleşelim.
Tamamdır. O zaman yorumlara isterse, istiyorsanız yazabilirsiniz. Yani hedefinizi yazabilirsiniz yorumlara. Ben ilk bine gireceğim gibi. Böyle. Şimdi ben çok teşekkür ediyorum. Sizin adınıza da teşekkür ediyorum size.
Ne demek? Estağfurullah.
Sağ olun.
Rica ederiz.
Yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. <laughs>
Görüşürüz.